Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, hepinizi Yüce Allah'ın selamıyla selamlıyoruz. Arapça derslerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. 300. bölüme gelmişiz. Daha önce emsile derslerini gördük, bina derslerini gördük. Yine Avamil, Cürcani, Avamil Birgivi kitaplarını çalıştık. Maksut kitabını çalıştık. Dürus-ül Lügat-il Arabiyye kitabının şu anda ikinci cildindeyiz. Ve bu ciltte kaçıncı dersteyiz? 8. derse geldik. 8. derste bir diyalog vermiyor. Kısa bir ders bu. 8. Sadece işte zamirlerle fiillerin kullanımına örnekler vermiş. Mesela fiye burada grup demek. Cins yani müzekker müennes, müfret yani müennes müfret muhatap, müennes işte müzekker müfret muhatap gibi. Yine cemi çoğul kullanımına bakın tabloda örnekler veriyor. Mesela gaip müzekker için örneğimiz Hamidun zehebe. Burada bakın başta isim, biz ona ne diyoruz? Müpteda diyoruz. Zehebe gitti. Hamid git. Peki bu zehebeyi başa alamaz mıyız? Fark etmiyor. Aynı şey. Zehebe Hamid, Hamid zehebe. İkisi de aynı. Peki bu müfrede örnekti. Ve burada bakın zehebe'de herhangi bir harf eklenmemiş. Yani müfret haldeyken fiilimiz kök haliyle sadece hareke alarak gelmiş. Müfret haliyle, müfret müzekker haliyle. Demek ki mazi fiilde fiili tarif ederken neyi esas alıyoruz? Müfret müzekker halini. O erkek gitti, o erkek oturdu, o erkek geldi. Neyse yani bir müzekker ne yapmışsa fiilde esas olan yani sözlükte arayacağımız şey odur. Peki burada bunu çoğul yapacak. Yani sadece Hamid değil de yanında iki kişi daha ki çoğul en az 3 kişiden oluşuyor Arapçada. İki kişiye ne diyoruz? Tesniye ya da müsenna diyoruz. Hamid ve Haşim ve Ali kaç kişi oldu? 3 kişi oldu. Hamid, Haşim ve Ali artık çoğul bu. Dolayısıyla fiilimiz bundan etkilenecek ve ne olacak? Zehebe, zehebu olacak. Ve sonuna ne geliyor? Bakın vav geliyor. Bu vav ne oldu? Cemi vav'ı diyoruz buna. Yani bu fiilin çoğul olduğunu bize söylüyor. Çoğul olduğunu söylüyor. Ama zehebe'de bakın öyle bir harf eklenmemişti. Şimdi müennes gaipte yani o müennes derken Amine mesela. Amine bir diyelim ki kadın ismi. Zehebet.
Burada fiile bir harf eklendi. Sonuna müenneslik t'si eklendi. Ve bunun biz bu t'yi görünce failinin hemen müennes olduğunu anlıyoruz. Peki çoğul müennesler için nasıl bir değişiklik olacak? Amine ve Zeynep ve Meryem. En az 3 kişi olması lazım dedik çoğulda. Dolayısıyla 3 kişi oldu. Bunlar için fiile nun ekleniyor. Biz cemi müzekkerlerde ne eklemiştik? Vav eklemiştik. Peki orada bir de elif var. Bu elif nedir? Bu elif okunmuyor. Fakat bu elif niçin geliyor oraya? Sonunda vav olan bazı, kökü vav olan bazı fiillerden ayırmak için geliyor. Yani bu elifin burada çok bir hükmü yok. Peki cemi müenneslerde sonuna ne ekleniyor fiilin? Nun ekleniyor. Zehebne. Onlar gittiler. O kadınlar gittiler. O kadınlar yediler dersek ekelne. İçtiler, şeribne, okudular, kara'ne, oturdular, celesne gibi. Sonuna hep ne geliyor? Nun geliyor. Buna biz ne demiştik? Cemi müennes nunu demiştik veya nunun nisve demiştik. Peki zehebne, o kadınlar gittiler. Şimdi muhataplara geliyoruz. Muhatap sen, ikiniz, siz gibi. Müzekkerinde ente zehebte. Sen gittin. Burada bakın ne geliyordu? Sonuna üstünlü bir T geliyor. Zehebte gittin, şeribte sen içtin, kara'te okudun, celeste oturdun, haraçte çıktın gibi. Entüm zehebtum. Çoğulunda ise tüm geliyordu. Zehebtum siz gittiniz. Bakın çoğulunu bunları aslında sık sık görüyoruz ama burada kural olarak ne yapmış? Özetlemiş. Normalde Dürus-ül Lügat-ül Arabiye'de pek fazla kural yok. Fakat bu çok kullanılan bir şeyi burada hatırlatıyor. Müennes muhatapta ki biz ona müennes muhataba demiştik. Enti değil mi? Sen. Zehebti gittin. Peki siz kadınlar gittiniz derken nasıl söylüyoruz? Siz kadınlar gittiniz. Entünne zehebtünne. Ve burada siz derken tünne geliyor. O kadınlar gitti derken ne geliyordu? Zehebne geliyordu. Burada ise tünne geliyor. Mütekellim ne demekti? Konuşan demek. Yani ben ve biz olarak konuşan kişiler. Peki bunlarda ise müennes, müzekker fark etmiyor. Müennes de aynı, müzekker de aynı. Ne diyecek? Zehebtü.
Zehebtü, ben gittim. Çoğulunda ise nahnu zehebna, biz gittik. Burada bakın müennes müzekker ayrımı yok. Peki şimdi bu zehebeyi yani başka fiillerle ne yapacağız? Değiştireceğiz. Harekeler dediğimiz gibi ortadaki harekeler bazen farklı gelebilir. Yani şeribe mesela örneğinde olduğu gibi veya karube örneğinde olduğu gibi. Yani ortası esreli, ötreli farklı fiillerde değil mi? Bu şekilde geliyor. Ve önemli olan sonuna neyin bitiştiği, niçin bitiştiği, ne zaman bitiştiği. Önemli olan bu. Ne bitişmiş, niçin bitişmiş ve ne zaman bitişmiş. Mesela burada dedik ki zehebet. Burada t bitişmiş. Niçin bitişmiş? Bu fiil müennes olduğu için bitişmiş. Yani sonuna t o yüzden gelmiş. Peki şimdi alıştırmalar diyecek. Alıştırmalara göz atacağız. Evet, temarin ne demekti? Temarin, temrinler. Temrinler. Biz bunu temrinat diye de görüyoruz. Temarin, temrinler. Temrin ne? Alıştırma demek. Alıştırmalar. Peki bunu mesela tedribat, o da aynı. Tedribat, alıştırmalar. Peki esile deseydi, esile sorular, yani sualler hepsi eş anlamlı oluyor. Ve ilk alıştırmada ne demiş? Ekmilil cümelel atiyete. Şu gelen cümleleri ekmil, ikmal et. Yani tamamla. Peki tamamla yerine etmim deseydi olmaz mıydı? O da olurdu. Etmim, tamamla, ekmil, tamamla. Neyle tamamla? Bi vad'il fi'li. Fiil koyarak tamamla. Hangi fiil? Zehebe. Gitti manasındaki. Nereye? Fil feragi, boşluğa. Ba'de isnadihi ile damiril münasip. Tabi o fiili uygun zamire isnad ederek getir. Yani hangi fail işte o fiili yapmışsa onunla beraber. Şimdi bakalım kaç soru var. O sorularda boş bırakılan yerde zehebenin şahıslara göre farklı çekimleri olacak. Bunu nereden tespit edeceğiz? Cümlenin devamından bulacağız. Eyne tullabul cüdüd. Evet, burada mesela nedir mana? Yeni öğrenciler nerede? Eyne tullabul cüdüd. Peki ilel müdir demiş. Yeni öğrenciler derken bakın tullab nedir? Talebeler manasında çoğuldur. Çoğuldur ve cemi müzekkerdir. Cem müzekker olduğu için fiilimiz nasıl gelecek? Burada fiilimiz bakın zehebu şeklinde gelecek. Zehebu şöyle aşağıya da alabiliriz. Evet, zehebu ilel müdiri.
Burada neye baktık? Soruda kimden bahsediliyor? Onun tekil mi, çoğul mu olduğuna baktık. Zehebu ilel müdiri dedik ve sonuna bakın vav getirdik. Bu vav bunun cemi müzekker olduğunu bize söylüyor. Diğer cümle nahnu biz ilel mel'ab. Tabi hep zehebe fiilini düşüneceğiz. Biz oyun alanına gittik. Burada biz derken yani müennes müzekker fark etmiyor. Yine çoğuldur, mütekellimdir. Biz buna ne demiştik emsilede? Nefsi mütekellim me'al gayr. Yani başkasıyla birlikte konuşan demek. Ve bunun iki kişisi de aynı, üç kişisi de aynı, müennesi de aynı, müzekkeri de aynı. Ve bunun fiili de ne olacak? Sonuna ne gelecek? Zehebna. Zehebna. Peki biz oyun alanına gittik, sahaya gittik. Peki burada ise eyne ba'de dersi ya ihvani. Evet kardeşlerim, dersten sonra nereye gittiniz? Peki kime soruyor bunu? Muhataplara soruyor. Burada ihvan cemi müzekkerdir. O zaman fiilimiz sonuna ne eki alacak? Tüm eki alacak. Yani eyne zehebtüm. Nereye gittiniz? Ba'de dersi, dersten sonra. Yine diğer soruda burada bakın ile suqil yevm ya ebi. Burada suq neydi? Çarşı demek. El yevme bugün, ya ebi. Ey babam. Burada kime hitap ediyor? Babasına hitap ediyor. Yani bir kişi muhataptır, müzekkerdir. O zaman zehebemiz nasıl gelecek? E zehebte. Baştaki e soru içindi. Yani gittin mi şeklinde. E zehebte ile suqi el yevme ya ebi. Peki diğer cümlemiz ene ma burada ilel mektebetil yevm. Ma ile olumsuzluk anlatacak. Ma ile yani ben bugün kütüphaneye gitmedim diyecek. Ma o zaman zehebtü olacak. Ma zehebtü. Burada bunu müennes de söylemiş olabilir. Müzekker de söylemiş olabilir. Peki diğer cümlemizde ümmi ilel müsteşfa. Annem hastaneye gitti diyecek. Peki burada gayip midir? Evet. Gayip müenneste nasıl söylüyorduk? Sonuna bir harf ekliyoruz. Nedir o harf? Ümmi zehebet. Evet, sakin T ekliyoruz. Zehebet. Ama müzekker olsaydı, mesela babam gitti deseydi, ebi zehebe ilel müsteşfa diyecekti. Ebi zehebe veya validi zehebe diyecekti. Diğer cümlemizde kızlarım teyzenizi ziyarete gittiniz mi?
Peki burada kime söylüyor? Müennes ve cemi, yani cem müennes muhataplara söylüyor. Orada sonuna ne geliyordu? Cem müennes muhataplarda tünne geliyor. Ezehebtünne li ziyareti haletikunne ya benati. Hale ne? Teyze demek. Haletikunne sizin teyzeniz. Teyzenizi ziyarete gittiniz mi? Ezehebtünne ya benati. Diğer cümlemizde ehi kardeşim ilel matari. Burada ehi derken karşımızdaki seslendiğimiz kişi değil. Benim kardeşim demek. Peki öyle de olabilir mi? Ehi iclis, kardeşim otur. O da olabilir. Ama cümleye baktığımız zaman yani kardeşim havalanına gitti daha uygun oluyor. O zaman buraya gayip olarak zehebe gelecek. Burada T eklemedik çünkü bu müennes değil müzekker. Ama uhti deseydi uhti zehebet diyecektik. Çünkü uhti kız kardeş demek ve müennestir. Peki diğer cümlemiz ehevati. Ehevat kız kardeşler. Uhtun çoğulu oluyor. Nereye gittiler? İlel külliyeti. Fakülteye gittiler. Peki cem müennes gayip değil mi? Gaibelerden bahsediyoruz. O zaman sonuna ne eklenecek bunun? Zehebne. Nun eklenecek. Ehevati zehebne. Onlar gittiler. Tabi müenneslerden bahsediyor. Diğer cümlede ilel medreseti ya Aişe. Ayşe burada muhatap. Muhatap müennese nasıl seslenir? Ezehebti. Sonuna kesreli bir t geldi. Böylece müennese gittin mi diye seslenmiş olduk. Evet, burada kalalım. Gelecek bölümde alıştırmalara inşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.